Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu vektörler, vektörlerin toplanması olacak. Konu anlatımı çözeceğim. Teslim ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın ODSGM sitesinde yayınlamış olduğu 2024-2025 örnek ölçme araçları sınıf içi ölçme etkinlikleri 9.2.4 testi olacak. 9. sınıf 2. ünite 4. konut arkadaşlar. 7. soruda kalmıştık. Öğretmenim ilk 6 soru nerede? Arkadaşlar buraya oynatma listesinin linkini koyarım. Bu oynatma listesinde sadece bu test değil, ilk 6 değil, bütün yayınlanmış olan 9-1-1'lerden başlayarak hepsini sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Ayrıca konu anlatım videolarını bulabilirsiniz. Oynatma listesi buraya koyacağım linkini. Ayrıca sınıf kitabımızın arkadaşlar, ders kitabımızın örnek soru çözümlerini de buraya koyacağım. Ayrı oynatma listesi, orada da bakabilirsiniz. MEB ile ilgili sorular oldukça ben buraya yükleyeceğim. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. 7. soruyla devam ediyoruz. Bismillah. Diyor ki eşit kare bölmeli düzlemde bulunan F1, F2, F3 vektörlerinden F1 ve F2 vektörleri şekildeki gibidir. F3 yok ortada. Hemen bir soru işareti. Kuvvetlerin bileşkesi artı x yönündedir. Buna göre bileşkenin artı x yönünde olmasını sağlayan F3 vektörünün için 3 örnek vektörü aşağıda alana çizin. Allah Allah. Bir sürü alternatif oluyor demek ki. Arkadaşlar bak buradaki hikaye şu. Şimdi toplamları dedi ya, benim arayacağım şey F1, F2 ve F3'ün toplamları olacak. Tamam mı? Toplamları da arkadaşlar bir vektör olacak. Bu vektör arkadaşlar sadece artı x yönüne bakacak. Artı x yönüne doğru olacak. Yani dikey bileşeni olmayacak. Bak şuraya yazalım. Dikey bileşeni yok. Yatay bileşeni de artı x yönünde. Ama ne kadar olursa olsun diyor. He, bak bu olay şöyle gelişiyor. Şimdi ucuca ekleyelim. F1 ile F2. Şimdi F1'i çizdim. Zaten hazır çizilmişi var. Arkadaşlar F2'yi ekliyorum. Nasıl ekliyorum? Bak 1'e 1, 2, 3, 4. 1'e 4 gideceğim. 1'e 1, 2, 3, 4 gittim. Aha da burası. Öğretmenim efendim 3 gitmediniz mi? 1, 2, 3 <laughs> şuradan sayıp. Hayır bak şuradan yatayda 1, 2, 3, 4 gidiyorum. Dikeyde de 1 aşağı gidiyorum. Arkadaşlar bu da F2. Tamam. F2. Sevgili arkadaşlar bak şimdi biz seninle en baştan beri ne yapıyoruz? Şimdi bu arkadaşın ucuna öyle bir vektör ekleyeceğim ki ben nereden başladım olaya? Buradan başladım. Buradan başladım. Bitirdiğim vektör ya şu olacak, ya bu olacak, ya bu olacak, ya bu olacak, bunlardan biri. Yani benim bitiş noktam burası olabilir. Hatta şuralarda bile olabilir. Hiç sıkıntı değil. Al sana bir tane örnek F3. F3 vektörü örneğin. Bak ne oluyor? Hobolop, hobolop, hobolop. Bir ekledim. Başlangıç bitiş burada. Bu F3 için bir örnek. Şuraya hemen çizelim bu arkadaşı. Şöyle çizdim. Sevgili arkadaşlar bu arkadaş şu da olabilir.
Değil mi? Bak şöyle olur. Başladım, başladım, bitirdim. Hop çizdim 2 birim. Böyle olursa artı x yönünde değil mi? Artı 1x olur. Şu olursa sonuç vektörüm, toplam vektörüm arkadaşlar artı 2 yönünde olur. Ya da şöyle yapayım. Yani şu olursa bu olur. Şu olursa şu olur. Bak direkt indirsem, tekrar ediyorum bak. F1, F2, F3. Burada başladım, burada bitirdim. 1, 2, 3 birim olabilir değil mi? Şöyle olursa da sonuç hop şu olabilir. Değil mi? Hadi bir tane daha çizelim. Patron çıldırdı. Hop bak bir tane de şöyle çizdim. F1, F2, F3. Hop birleştir bu yani. Anlaştık değil mi? Buradaki mesele bak ben sana işte bunu şeyden göstereyim sevgili arkadaşım. Tablo metoduyla. F1'in, F2'nin ve F3'ün bileşenlerini yazmaya çalışalım. Hop. X ve Y bileşenleri. Ve benden ne istiyor arkadaşlar? X'te bir şey olsun. Tamam mı? Artı eksi artı olsun ama. Artı olsun. Ama Y'lerin toplamı 0 olsun istiyor. Heh, şimdi olayı çaktık. Değil mi? Çünkü artı x yönünde olabilmesi için dikey bileşenin olmaması lazım. F1'e bakalım. Bak F1 eksi 1 yatay bileşeni, artı 2 dikey bileşeni. Güzel. F2'ye bakıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 artı 4. Artı 4 yatay bileşeni. Eksi 1 değil mi? Aşağıya doğru da bir dikey bileşeni var. Şimdi sevgili arkadaşım şunları topladığımızda bu x'e ne yazarsan yaz. Şeye dikkat et tabii, eksi x yönü olmamasını. Yani eksi 4 olmaz. Eksi 3 de olmaz. Eksi 3 olursa şey olur. Eksi 3'ten büyük bir şey olsun. Şuraya küçük a diyelim. A değeri eksi 3'ten büyük bir değer olsun. Ama y değeri arkadaşlar bak topladığında 0 olması için ne olmak gerekiyor? Eksi 1 olması gerekiyor. Benim de dikkat edersen sana alternatif olarak sunduklarım hepsinin de sevgili arkadaşlar eksi 1'lik bir dikeyi var. Sana bunu sağlayan bu zaten bak. Dikeyi sıfırlıyor. Çaktın mı köfteyi? Yani ucuca ekleyerek de yapıyorum. Şu tablo metodunun ne kadar kıymetli olduğunu gör istedim yani. Tamam mıyız? Güzel. Şimdi arkadaşlar bu hızlı çözdüğümüz için 8'i de bu videoda çözeyim. Eğer vaktimiz kalmazsa 9'u da bir sonraki videoya bırakın. 8'de diyor ki arkadaşlar X, Y koordinat düzleminde verilen K, L, M, N, P vektörleri şekildeki gibidir. Bak koordinat sistemini de vermiş bize. Yani öyle yerleştirmiş, öyle uygun görmüş. Buna göre vektörlerin başlangıç ve bitiş noktalarını tanımlayan X, Y koordinatlarının yer aldığı tabloyu tamamlayın. Arkadaşlar nefis. Koordinat sistemi sorusu bu. Bak koordinat sistemi. K'ye gel. Arkadaşlar K'nin başlangıcı burası, bitişi burası. Başlangıcı nedir arkadaşlar? Önce X'ini okursun. X'i kaç bu noktanın? 0.
0'a 1, 2, 3, 4, 5. 0'a 5. Bak örnek olarak L'yi alalım hatta. L'nin başlangıcı burası arkadaşlar. Bak başlangıç 1'e, X'te burası 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar 1'e 4 noktası biz koordinat sisteminde öyle buluyorduk değil mi? X'i 1, bak x1. Şunu unutma sevgili arkadaşım. Her zaman x önce y sonra yazılır. Apsis, ordinat hep toplamda koordinat deriz buna. Bu senin matematikteki başarını da sağlayacak bir unsurdur arkadaşım. Koordinat sistemine bir başlangıç gibi de düşünebilirsin. Bak L'yi 1'e 4 dedim. Bitiş noktası nerede? Bak bitiş noktası da sevgili arkadaşım 0'a 3. Anlaştık. Güzel. Aynı cihetle gidersek K noktasında arkadaşlar başlangıcı burası 0'a 5. Bitişi de 1'e 5. 1'e 5. Harika. Anlaştık değil mi? Harika bence. Şimdi devam edelim. <clears throat> L'yi konuştuk zaten. M'ye bak. M'nin arkadaşlar başlangıcı burası. Geliyorum bak 3'ü 3 okuyorum, 5 okuyorum. Bu nokta 3'e 5 noktası. Yaz buraya. 3'e 5. Sen bunu ortaokulda da yapıyordun değil mi? Koordinat. Bak bu noktayı oku bana. 5'e 3. 5'e 3 noktası. Şunlar x, bunlar y. Bunu kavrayınca matematiğin ikinci bölümüne yani kalkülüse çok güzel giriş yapmış demektirsindir arkadaşım. 5'e 3. Enteresan değil mi? 3'e 5, 5'e 3 olması. Çünkü 45 dereceyle geldi. Geldim Niğde'nin N'sine. Arkadaşlar başlangıcım. Bak bu nokta kaç? 2'ye. Y'si kaç? 0. Bak Y ordinatı 0. 2'ye 0. Bittiği nokta burası 2'ye 2. Bak burası 2'ye 2 noktası. Güzel. 2'ye 2. Bunu da yazmış bulunduk. Şimdi geldim pırasanın P'sine. Pırasanın P'si çok gizlenmiş. <laughs> Tabii herkes kıpkırmızı olunca. Bak başlangıç burası 4'e 0. 4'e 0. Bitimi ne arkadaşlar? Bitimi de 3'e 0. Şimdi sen normalde çok dikkatli olan arkadaşlarım, araştırmacı arkadaşlarım şunları bile yapabilir yani. Bu arkadaşın boylarını bulmakta. Bak bu arkadaşın boyunu bulduğunda aslında bu iki nokta arasındaki uzaklık olacak koordinat sistemini öğrendiğinde falan. Bunlar da çok karşına çıkacak. Şunları birbirinden çıkarttığında zaten görüyorsun. Değil mi? Bak dikey bileşeni hiç yok. Fark yok aralarında dikeyde. Ama bak yatayda bir. Bak şu arkadaşa bak. Dikeyde sevgili arkadaşlar iki fark var. Yatayda hiç yok. Yani bu dikey bir vektör. Çok belli ediyor kendini. Çünkü dikeyde şu yatayda hiçbir değişiklik göstermemiş görüyorsun. Tamam mı? Başlangıç bitiş. K'ye gel mesela. K'de de sevgili arkadaşım bak dikeyde Hep aynı şeyini korumuş. Dikeyde bir değişiklik yok. Yatayda değişiklik var. Sağa doğru böyle yani. Anlaştık. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar 9. soruyu da son videoya saklıyorum. Nasıl bulacaksın? Buraya oynatma listesinin linkini koyduydum zaten. Muhtemelen şu an oynatma listesinden izliyorsun. Bir sonraki videoya bastığında zaten karşına 9. soru çıkacaktır. Sadece 9 değil tabii ki. Şurada görmüş olduğun sınıf içi ölçme etkinlikleri tüm 9 1'den başlayıp 9 4'lere kadar hepsini de bulabilirsin. Konu anlatım videoları da var. Ders kitabının çözümleri de var sevgili arkadaşım. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.